Antrenmanlar Coğrafya kanalından herkese merhabalar. Soru çözüm serimizde T Y T ve dokuzuncu sınıfın konularından olan coğrafi konum konusundaki soru çözüm serimizle birlikteyiz. Sorular ekrana geldiği zaman öncelikle durdurun, çözün, sonrasında çözüm izleyiniz. Buyurunuz, birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıda coğrafi koordinatı verilen alanlardan hangisinin iz düşüm alanı en küçüktür diyor bize. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken iki önemli nokta iz düşüm. İz düşüm demek kapladığı alan demek arkadaşlar. Evet, küçüktür. Şimdi şöyle arkadaşlar iz düşüm alanı göstermek için şöyle güzel bir şekil arkadaşlar ekrana verdik. İz düşüm alanında arkadaşlar bakın. Meridyenleri arkadaşlar karpuz dilimine benzetebiliriz. Meridyenlerden karpuz diliminin orta kısmı arkadaşlar kalınken uç kısma doğru gittikçe arkadaşlar şöyle inceldiğini görmekteyiz. Kapladığı alan gördüğünüz gibi ekvatorda büyük bir alan kaplarken, yani B'nin kapladığı alan fazla iken A'nın kapladığı alan ise arkadaşlar nasıldır? Azdır değil mi? O nedenle yani kapladığı alan küçüktür diyor bize, az diyor. Küçük olan yerde arkadaşlar uç kısımlara yani doksanlara yaklaştıkça bunu görmekteyiz. Bu tür bir soruda öncelikle yaptığınız hatayı hemen sizlere söyleyeyim. Kalkıp arkadaşlar otuz ile onu birbirinden çıkarmışsınız. otuz ile onu veya yüz yirmi ile yüz kırkı, elli üç ile onu. Arkadaşlar hangisini birbirinden çıkarırsanız çıkarın arkadaşlar fark yirmi yapacaktır. Kesinlikle bu soruda zaman kaybetmek için çıkarmıyoruz. Çıkarmamızı gerektiren bir nokta da arkadaşlar zaten yok. Kesinlikle bu hatayı düşmüyoruz. İkinci hatamız ise burada arkadaşlar meridyenleri kesinlikle baz almıyoruz. Bize lazım olan enlem yani ekvatora yakınlık ve uzaklık olduğu için paraleller arkadaşlar şöyle pardon meridyenleri şöyle çizdik. Bize lazım olan arkadaşlar nedir? Meridyen e, paralellerin derecesidir. Yani ekvatora yakınlık ve uzaklık önemlidir arkadaşlar. Ekvatora yakın olan yerlerde yani B noktasında kapladığı alan fazla iken yani iz düşüm büyük iken kutuplara yakın yerde ise azdı yani küçüktü. Soruda da bize zaten ne diyor? Küçüktür diyor. O nedenle bizler de kutuba en yakın olan doksana en yakın olan sayıya bakıyoruz. kırk, yirmi, otuz, on, elli üç, otuz üç, kırk beş, altmış beş, seksen, altmış yani seksen arkadaşlar burada kutuplara en yakın olan bölge olduğunu arkadaşlar görmekteyiz. Haliyle arkadaşlar seksen altmış bu bölgemiz arkadaşlar evet en küçük olacaktır. İz düşüm alanı en küçük diyor ve cevabımız Edirne olacaktır. Güzel eleyici bir soruydu diyoruz. Geçtik arkadaşlar yine ikinci eleyici sorularımızdan birisi. Öğrencinin en az yüzde sekseninin yanlış yaptığı bir soru. Kıymetli arkadaşlar isterseniz videoyu durdurun. Çözün, sonrasında çözümü izleyiniz arkadaşlar. Bakalım kimler yapacak. Yorum kısmına da ben yazdım, ben yaptım diye, ben doğru yaptım diye yorum yapab- yaparsanız en azından kimlerin kaç kişinin doğru yaptığını bilmiş olalım.
Geçtik şimdi taralı alanın matematik konumu tanımlanırken hangisi kullanılmaz diyor bize kıymetli arkadaşlar. Şimdi biz bir yerin sınırı belirlerken ne yapıyoruz? En kuzeyini, en güneyini, en doğusunu, en batısını alıyoruz değil mi? Kalkıp da hiçbir zaman o bölgenin ortasından geçerek onun sınırlarını belirlemeyiz. En köşeleri her zaman almış olacağız. Haliyle burada arkadaşlar şöyle öncelikle ekvator çizgimizi arkadaşlar bir göstereyim. Sıfırın arkadaşlar ekvator çizgisi. Ekvatorun üstünde olan yerlere kuzey, altında olan yerlere ise güney yarım küre söylemekteyiz. Evet. Şuradan baktığımızda yüz on dört, yüz on sekiz, yüz yirmi iki sayılarımızın sağ tarafa doğru arttığını gördüğümüz için arkadaşlar bunlar da arkadaşlar doğu meridyenleri olmuş olacak hale. Yani yüz on dört doğu meridyeni, yüz elli dört doğu meridyeni şeklinde. Şimdi taralı alanımıza arkadaşlar baktığımızda taralı alanın en doğuda arkadaşlar değdiği yer arkadaşlar şu kısım arkadaşlar. Değdiği yer burası. Şunu şöyle meridyen olarak götürdüğümüzde kaça denk geldik? yüz elli dört doğuya. Bakıyoruz şıklarımız yüz elli dört doğu var mı? Evet, kullanılır, eliyoruz. En batı nokta arkadaşlar değdiği yer arkadaşlar şu kısım. Şöyle yukarı doğru götürdüğümüzde yüz on dört doğu. yüz on dört doğuya arkadaşlar şöyle baktığımızda eliyoruz. Ve geldik en güneyde arkadaşlar taralı alanın arkadaşlar en güneyde değdiği alan. Bakın kesinlikle şurayı almıyoruz. Şu kısımları almıyoruz. En güneyde değdiği alan burası ve neye denk geldi? otuz altı güney. otuz altı güneyi eliyoruz. Geldik en kuzeyde değdiği alan arkadaşlar. Şu kısımlar arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Neye denk geldi? on iki kuzey. Evet, değmediği tek yer arkadaşlar on iki güney oldu. Cevabımız Denizli olacak. on iki güneye baktığımızda nereden geçiyor? Pardon, yirmi iki güney. on iki, on sekiz, yirmi dört. yirmi iki arkadaşlar şuradan geçecektir. Şöyle bir çizgi çizdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi orta kısmından geçti. Orta kısımdan geçenleri hiçbir zaman almıyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan yüz otuz dört. Bakıyoruz nereden geçti? Ortadan almıyoruz. yüz on sekiz ortadan geçti. sıfır ekvator ortadan geçtiği için almıyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir eleyici soruydu ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yine emin olun ki öğrencilerin yüzde doksanın yanlış yaptığı bir soru, güneşin konumu ile ilgili. Aşağıda aynı enlem üzerinde bulunan üç farklı merkez için aynı anda güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu verilmiştir. Bu merkezlerle ilgili hangisi söylenemez diyor bize. Kıymetli arkadaşlar, A şıkkına baktığımızda yerel saati en geri olan merkez. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir şekil çizmiş olalım. Burası arkadaşlar bu üç merkezin bulunduğu yer olsun.
Şu bilgi arkadaşlar hatırlat, hatırlatalım. Şu burası güneşin arkadaşlar, burası doğu batı değil arkadaşlar. Güneşin doğuş yeri ve batış yeridir. Güneş şuradan arkadaşlar doğar gelir, şu kısımdan batar. Şimdi güneş şu kısımda battığına göre şöyle gösterelim arkadaşlar. Güneşin arkadaşlar battığı yer burası. Batış yeri. Burası da arkadaşlar neresidir? Doğuş yeri değil mi? Şöyle farklı bir renkle gö- gösterelim ayrıca. Doğuş yeri de arkadaşlar şu kısım. Şimdi güneş ilk önce nerede batıyorsa arkadaşlar, nerede ilk önce battıysa demek ki orası daha doğudadır. Mesela Türkiye'ye baktığımızda güneşin ilk battığı ilimiz Iğdır. I, e, Iğdır en doğudadır arkadaşlar. Şimdi bu A, E ve Y merkezlerine baktığımızda, güneşin konumlarına baktığımızda arkadaşlar A'da arkadaşlar güneş batmak üzere. E'de tam öğlen vakti. Y, Y'de ise arkadaşlar güneş öğle ile sabah arası. Haliyle güneşin ilk batacağı yer arkadaşlar A merkezidir değil mi? O zaman biz bu şeklimizde arkadaşlar ilk batacağı yer, pardon ilk batan yer her zaman en doğuda olmuyor mu? O zaman biz A'yı buraya yazamaz mıyız? Yazarız. Şimdi Y'ye baktığımızda güneş arkadaşlar e, yeni doğmuş arkadaşlar. Yani birkaç e, ortalama üç saattir doğmuş diyebiliriz. Ve haliyle arkadaşlar öğlen ile akşam arasında, pardon öğlen ile sabah arasında bulunduğu için arkadaşlar, yani en batıda olması gereken yer arkadaşlar burada Y merkezidir. Öğlen vakti arkadaşlar Y de öğlen vakti olduğu için haliyle ortada olacak. Yani güneşin battığı yer arkadaşlar en doğuda, yeni doğduğu yer batıdadır arkadaşlar ve öğlen vakti olan ise orta kısımda olacak. Şimdi sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, yerel saati en geri olan Y. Y'ye bakıyoruz. En geride midir? Evet. Eliyoruz. E merkezinde öğlen vakti. Gördüğümüz gibi arkadaşlar tam öğlen vakti doksan derecelik bir açıyla düşüyor. Eliyoruz. A merkezinde akşam vakti yaşanmaktadır. A'ya bakıyoruz arkadaşlar, güneş batmak üzere değil mi? Güneş batmak üzere olduğu için akşam vakti yaşanacak. Y merkezi başlangıç meridyene daha uzaktır. Kıymetli arkadaşlar bu sorumuzda Y'nin arkadaşlar başlangıç meridyenine yakın mı uzak mı arkadaşlar olduğunu bilemeyiz. Haliyle cevabımız Denizli olacaktır. Şimdi E şıkkına baktığımızda verilen merkezlerin gece gündüz süreleri eşittir. Bunu arkadaşlar nerede anlayacağız? Çünkü arkadaşlar dikkat, sorunun arkadaşlar önceki kısmında aynı enlem bize dediği için haliyle arkadaşlar gece gündüz süresi de eşit olacak. Cevabımız Denizli söylüyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Gerçekten de çok eleyici, çok önemli bir soruydu diyoruz. Evet. Kaçıncı sorumuz? Dördüncü sorumuzla karşınızdayız. Koordinat sistemi üzerinde gösterilen A, E, Y noktaları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet arkadaşlar, öncelikle şurada on, yirmi, otuz aşağıya doğru arttığı için bunlara güney yarım küre söyleyebiliriz. Sıfırın doğusunda oldukları için on beş doğu ve kırk beş, pardon yirmi beş doğu söyledik. Şimdi Y ve E noktalarının çizgisel hızları aynıdır bize diyor. Çizgisel hızın aynı olması için aynı enlem üzerinde olması lazım. Bakıyoruz Y ile E aynı çizgi, çizgi üzerinde mi? Evet, o zaman eliyoruz arkadaşlar. Bu doğru bir bilgidir. Bizden yanlış olanı istiyor. Noktaların üçü de aynı yarım kürede yer alır. Güney, güney, güney. Doğru bir bilgidir. E noktası yani şu kısım A noktasına göre kuzey doğu yönündedir arkadaşlar. Şimdi A noktası burada. E A'ya göre arkadaşlar gördüğümüz gibi arkadaşlar şöyle gittiğimizde kuzey doğuya doğru gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, yukarı doğru kuzey, sağ taraf doğu, ikisinin arası da kuzey doğu olacaktır ve eliyoruz. Geçtik. A noktasının yerel saati Y noktasına göre altmış dakika geridir. Arkadaşlar şöyle A noktasının yerel saatine baktığımızda arkadaşlar şurada arkadaşlar sıfır üzerindedir. Y de on beş. Şimdi sıfır ile on beş arası arkadaşlar on beş meridyen var. on beş çarpı dört altmış dakika arkadaşlar. Çünkü her meridyen arası dört dakikadır. altmış dakika arkadaşlar bakıyoruz. altmış dakika A noktası geridedir diyor. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar A noktası daha geri olan bir bölgededir ve eliyoruz. Geçtik. A ile Y noktalar arasındaki kuş uçuşu uzaklık A ile Y noktaları arasındaki kuş uçuşu uzaklık A ile E noktaları arasındakine eşittir. Kıymetli arkadaşlar şuradan baktığımız zaman zaten A'dan arkadaşlar şöyle farklı bir renkle göstermiş olalım. A'dan yukarı gitmek için arkadaşlar buradan biz iki farklı mesafe yol alırken burada arkadaşlar tek bir A ile Y arasında tek bir mesafe yol almış oluyoruz arkadaşlar. Haliyle cevabımız Edirne olacaktır. Eşit değildir arkadaşlar kesinlikle ve beşinci sorumuza şöyle hemen geçiyoruz. Aşağıdaki tabloda paralel ve meridyenlerin özellikleriyle ilgili etkinlik verilmiştir. Bu etkinlikte verilen özelliklerden hangisi yanlış işaretlenmiştir bize diyor. Kıymetli arkadaşlar şöyle hemen bizler paraleli arkadaşlar paraleli düğün pastasına benzetmiştik. Düğün pastası. Meridyeni ise arkadaşlar neye benzetmiştik? Bir karpuza benzetmiştik. Evet, şöyle arkadaşlar göstermiş olalım. Meridyenlerimiz. Evet ve paralellerimiz arkadaşlar. Şimdi toplamda üç yüz altmış adet olan arkadaşlar üç yüz altmış adet olan yüz seksen batıda yüz seksen doğuda olan meridyendir. Bakıyoruz. Meridyen işaretlenmiş mi? Evet, doğru bir bilgidir. Evet, biri eliyoruz. Boyları birbirine eşit olan arkadaşlar aynı yerde başlayıp aynı yerde bittikleri için meridyenlerdir ama bize paralel diyor. Dikkat ederseniz paralelin boyları arkadaşlar birbirine eşit değil arkadaşlar. Bir nevi düğün pastasını düşünün. Üst kısma doğru gittikçe evet haliyle arkadaşlar ne oluyor? Ee, kısalmış oluyor. Cevabımız haliyle B şıkkı olacaktır. Diğer şıklarımıza baktığımızda kutupları doğru gidildikçe boyları kısalan gördüğümüz gibi arkadaşlar paraleldir. Aralarında dört dakikalık zaman farkı olan arkadaşlar meridyenlerde dört dakika ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Evet, bu da doğru bir bilgi.
Aralarındaki mesafe her yerde yüz on bir kilometre olan arkadaşlar. Paraleller arası arkadaşlar yüz on bir, yüz on bir. Ekvator kutup fark etmez arkadaşlar. Hepsinde yüz on birdir. Cevabımız haliyle arkadaşlar B şıkkı olacaktır. Ve altıncı sorumuza şöyle hemen geçiyoruz. Aşağıdaki koordinat sistemi üzerinde K, L, M, N ve P noktaları gösterilmiştir. Bunlarla ilgili hangisi söylenemez? N, P noktaları güneş yıl boyu aynı anda batar diyor bize arkadaşlar. Evet, nerede? N, P. Arkadaşlar N, P'ye baktığımızda arkadaşlar N on doğu meridyeni üzerinde. P ise arkadaşlar burada yirmi doğu meridyeni üzerinde. N, P noktalarına güneş yıl boyunca aynı anda batmaz arkadaşlar. Aynı meridyen üzerinde olursa sadece ekinoks tarihlerinde aynı anda batacaktır. Haliyle cevabımız Adana olacaktır. Diğer şıklarımıza da baktığımızda L noktasının yerel saati, L noktasının yerel saati N noktasına göre seksen dakika geridir. Şimdi arkadaşlar buradan on meridyen var. Oradan on meridyen. on on ne yapar? yirmi yapar arkadaşlar. Farklı meridyenlerde olduğu için, farklı meridyen olduğu için toplayıp dört ile çarpıyoruz. seksen dakika yaptı ve eliyoruz. K ile M. K burada, M burada noktaları aynı anda farklı mevsimler yaşanır. Arkadaşlar dikkat ederseniz kuzey yarımküre ve güney yarımküre haliyle arkadaşlar biri kuzeyde biri güneyde olunca biri yazı yaşarken diğeri kışı yaşayacak. Bunun da nedeni neydi? Eksen eğikliğidir söylüyoruz ve eliyoruz. Ekinoks tarihlerinde, yani gece gündüzün eşit olduğu tarihlerde P'de, P nerede? Şurada. P'de diğerlerinden daha önce tepe noktasına ulaşır. Yani bize diyor ki P daha önce öğleni yaşar. Evet, doğuda olduğu için güneş daha önce doğar, daha önce öğleyi yaşar ve daha önce batmış olacaktır. M N noktalarında yıl içinde en uzun gündüz süresi aynı tarihte yaşanır. Evet, M ile N noktalarında yıl içerisinde en uzun gündüz tarihi arkadaşlar. Evet, yirmi bir Aralık'ta güney yarım kürede oldukları için ikisi arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta yaşanmış olacak arkadaşlar. Haliyle arkadaşlar burada e, cevabımız A şıkkı olacak diyor ve yedinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda E merkezi ile ilgili bilgi verilmiştir diyor bize. Buna göre E merkezi aşağıdaki koordinatları verilen alanlardan hangisi içerisinde yer almaktadır? Evet, başlangıç meridyenin batısında arkadaşlar, batıda arkadaşlar her zaman ne yapmalıyız? Sol kısma doğru arkadaşlar, sol tarafa doğru giderken e, sayılar artmalı. Dikkat edersek meridyenler arkadaşlar sağ tarafa doğru artmış. Doğu doğu eliyoruz. Bize ne lazım? Batı lazım.
Değil mi? Evet. B şıkkına baktığımızda arkadaşlar sağ tarafa doğru artmış. Yine doğu doğu söylüyoruz, eliyoruz. otuz kırk beş evet sol tarafa doğru arttığı için batı diyoruz, olabilir. on yirmi beş sağ tarafa doğru arttığı için doğu doğu diyoruz, eliyoruz. on iki yirmi yedi doğuya doğru arttığı için arkadaşlar haliyle doğu meridyeni olacak. Cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda farz edin ki buradan bulamadık arkadaşlar. Kuzeyinden geçen paralel güneyinden geçen paralelden uzundur bize diyor. Kuzeyinden geçen arkadaşlar şöyle ekvator çizimimizi arkadaşlar şöyle kuzeyinden güney yarımkürede iki paralel çizimimizi arkadaşlar kuzeydeki daha uzun dediğine göre arkadaşlar güney yarımküredeki bir bölge olacak. Güney yarımküredeki bölgede arkadaşlar sayılar aşağı doğru artacak. kırk elli güney güney, cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, geçtik sekizinci sorumuz arkadaşlar. sekizinci sorumuzda meridyenin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, meridyen arkadaşlar hatırlayalım. Şöyle arkadaşlar dikine gelen karpuza ve karpuz dilimine benzeyen şekillerimizde değil mi? Başlangıç meridyeni ekvator diyor. Aman Allah'ım, cevabımız direkt ortaya çıktı. Başlangıç meridyeni arkadaşlar Greenwich'tir arkadaşlar. İngiltere'nin başkenti Londra'nın Greenwich kasabasından geçtiği hayal edilmektedir. Başlangıç paraleli arkadaşlar ekvatordur. Paraleli. Meridyenlere baktığımızda yüz seksen doğuda, yüz seksen de batıda olmak üzere toplam üç yüz altmış adet var. Boyları hepsi aynı yerde başlayıp aynı yerde bittiği için birbirine eşittir. İki meridyen arası zaman farkı her yerde dört dakikadır. Her yerde yüz seksen meridyeni tarih değiştirme, yani arkadaşlar tam arkada bulunan yüz seksen meridyeni zikzaklar çizerek gelen tarih değiştirme çizgisi olacaktır. Cevabımız Adana diyor ve dokuzuncu sorumuza geçiyoruz. Farklı yarım kürelerde aynı en aynı meridyen üzerinde yer alan, evet şöyle arkadaşlar bu sıfır olsun. Evet, farklı yarım kürelerde evet X olsun Y olsun. Aynı meridyen üzerinde yer alan X Y merkezleri arasındaki uzaklık üç bin sekiz yüz seksen beş kilometredir. üç bin sekiz yüz seksen beş kilometre. Evet, X merkezi on beş kuzey paraleli üzerinde. X merkezi on beş kuzey. Şimdi X arkadaşlar on beş kuzey üzerinde yer alıyorsa Y merkezi hangi paralel üzerinde yer alacak? Arkadaşlar burada biz üç bin sekiz yüz seksen beşi arkadaşlar yüz on bire böldüğümüzde üç defa var. Şöyle arkadaşlar beş yüz elli beş beş defa var. Evet. otuz beş meridyen olduğunu görmekteyiz. Şimdi X otuz beş kuzeyde olduğuna göre arkadaşlar, yani X ile başlangıç meridyen arasında otuz beş paralelimiz var. Biz toplam kaç paralel bulduk? otuz beş. otuz beşten on beşi çıkardığımız zaman burası arkadaşlar ne olacaktır? yirmi güney cevabımız olacak diyoruz. Ve son sorumuza geçiyoruz. Kıymetli arkadaşlar.
Yukarıdaki coğrafi koordinatları verilen bir iki numaralı bölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kıymetli arkadaşlar, öncelikle hangi yarım kürelerde olduğuna bakalım. otuz kırk yukarı doğru arttığı için kuzey, kuzey diyoruz bunlara. Evet. otuz kırk aşağı doğru arttığı için güney, güney söyledik. Evet, bunlar kuzeydi. Sağ tarafa doğru arttığı için doğu diyoruz. Sol tarafa doğru arttığı için bu sefer bunlara da batı diyoruz. O zaman iz düşüm alanları eşittir. İz düşüm neydi arkadaşlar? Az önce ilk sorumuzda değinmiştik biz. Neydi? Kapladığı alan değil mi? Evet, kapladığı alan arkadaşlar eşit olması için aynı paralel dereceleri arasında olması lazım. otuz kırk, otuz kırk. Demek ki doğru arkadaşlar. Ekvatora olan uzaklıkları aynıdır bize diyor arkadaşlar. Şimdi şurası sıfır arkadaşlar. otuz kırk. otuz kırkı şöyle arkadaşlar çizdik biz. otuz kırk. Evet, aşağıdan da yine otuz kırk arkadaşlar çizdik. otuz kırk. Gördüğümüz gibi arkadaşlar uzaklıkları ikisinin de x de otuz ile otuz üzerinde olduğu için yani ekvatora yakın olan kısımları aynı olacaktır ve eliyoruz. Aynı anda aynı mevsimi yaşar. Cevap ortaya çıktı. Arkadaşlar biri kuzey yarımküre, biri güney yarımküre haliyle farklı mevsimleri yaşamış olacaklar diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Başlangıç meridyenleri arasındaki yerel saat farkı aynıdır bize diyor. Arkadaşlar burada otuz batı arkadaşlar ile sıfır arasında otuz çarpı dört yüz yirmi dakika var. Burada da yine otuz ile sıfır arasında otuz meridyen var. otuz çarpı dört yüz yirmi dakika olacaktır. Eliyoruz. Her iki bölgenin doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkı aynıdır. otuz kırk beş otuz kırk beş. Yani ikisinde de on beş var. on beş çarpı dört altmış dakika yapacaktır. Aynıdır ve cevabımız Ceyhan olacak söylüyoruz arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar, ne diyoruz? Videomuzun sonuna geldik. Kıymetli arkadaşlar, daha önceki videolardan da arkadaşlar yararlanmak için dünya haritası ile ilgili, Türkiye haritası ile ilgili soru çözüm videolarımız da oldu. İzohipslerle ilgili soru çözüm videolarımız oldu. Birçok konuyla ilgili. Aynı zamanda konu anlatım videolarımızda da oynatma listelerinde karşılaşabilirsiniz. Bir sonraki videolardan, daha sonraki çalışmalardan haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirimleri açmanızı tavsiye eder. Arkadaşlarınızın da yararlanması için onlara haberdar ederseniz ayrıca memnun oluruz. Sonraki çalışmalarımızda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalınız.